Herkese merhaba. Bugün sizinle bu hırkanın yapımını paylaşacağım. Hırkamız iki ön bir arka parçadan oluşmakta. Bu parçaları ördükten sonra birleştiriyoruz. Sonrasında kol parçalarımızı örüyoruz. Kol örgüsü hırkanın ana kısmından farklı. İki tane de kol örgüsü yapıyoruz. Daha sonra bunları da omuzdan birleştiriyoruz. En son olarak da yaka kısmını geçiyoruz üzerine ve sabitliyoruz. İsterseniz kullanmayabilirsiniz bunları. Sonrasında önünü kapatabilmek için bu şekilde kurdele yapacağımız parçalar ekleyebilirsiniz. Ben böyle 3 tane eklemeyi düşündüm. Şu an 2 tanesi burada ekli. Bu şekilde olacak. İsterseniz kol kullanmayıp yelek versiyonunu da yapabilirsiniz. Hemen yapım aşamasına geçelim. Örmesi çok kolay bir model. Hemen sizinle paylaşayım. Evet, hırkamızın yapımına başlıyoruz. İlk olarak zincir çekerek başlangıcımızı yapıyoruz. Ben bu tarifim için toplam 95 tane zincir çekeceğim. Bunu bedeninize göre ayarlayabilirsiniz. Kendi üzerinizde ölçüm yaparak kaç tane zincir çekmeniz gerekiyorsa o kadar çekeceksiniz. Bu zincirleri ne çok sık ne de çok gevşek olacak şekilde çekmemiz lazım. Çok sık olduğunda bu sefer üzerine motif kurarken zorlanırız. Çok gevşek bıraktığımızda da hoş bir görüntü olmayabilir. Dediğim gibi yine elinize göre değişebilir bu zincir sayısı. En iyisi kendi üzerinize ölçerek ilerlemeniz olacaktır. Bu şekilde ben kardeşim için örüyorum. Toplam 95 tane zincir çekeceğim. Ön kısmı için. 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95. Toplam 95 tane zincirimi çektim. Zincirimizi çektikten sonra taban hattımızı oluşturmuş oluyoruz. Bunun üzerine 3 tane daha çekeceğiz. 1, 2, 3. Daha sonrasında bu dikey olacak bu 3 tane çektiğimiz. Tığımızın başına dolayıp hemen şu dördüncünün bulunduğu boşluktan batıyoruz ve yine ipimizi alıp zincirimizin içinden çıkıyoruz. Daha sonra birinciden bir tane, ikinciden iki tane, üçüncüden iki tane olacak şekilde çıkıyoruz. Böylelikle trabzanımızı oluşturmuş oluyoruz. Bu şekilde buraya trabzan oluşturmamız gerekiyor. Yine ortasına batarak, her bir zincirin ortasından batarak trabzanlarımızı oluşturuyoruz. Bu arada hiç boşluk bırakmamaya dikkat edin. Bütün zincirlere battığınızdan emin olun. Bu şekilde bu kısım biraz zor olabiliyor. Ama üzeri daha kolay devam ediyor üzerine. Zincirimizden geçtik. 1, 2 aldım. Zincirimin ortasından geçtim. İpimi çektim ve birinciden bir tane, ikinciden iki tane, üçüncüden de iki tane olacak şekilde trabzanı tamamladım. Bu şekilde tüm zincirleri doldurmamız gerekiyor. Hemen aldım, geçtim zincirimin ortasından 1, 2, 3. Bu şekilde bu kısma 8 tane yapmamız gerekiyor trabzan. 7 tane olmuş. Bir tane daha yapıyoruz. Hemen 8. trabzanımızı dolduruyorum zincirin içine. 1, 2 ve 3. Bu şekilde bu kısmı tamamlamış olduk. Toplam burada 8 tane trabzanımız var. Hemen buraya çiçek motifimizi koyacağız. Çiçek motifimizin nasıl olduğunu anlatalım. Trabzanımızın üzerine bir zincirle kapatıyoruz. Daha sonra burada ipimizi uzatıp çiçeğimizin boyutunun ne kadar olmasını istiyorsak ipimizi uzatıp burada ip biriktirmeye başlıyoruz. Bu bir. Hemen şu içindeki şuradaki üçgen kısma batıyorum. Zincir çektiğim kısma. Bu 2, 3. Buradaki çiçeğinizin dolgunluğunu ne kadar istiyorsanız ona göre biriktiriyorsunuz. Ben hırkada 4 tane biriktirdim ama bu yeni yapacağım modelde yetmeme durumu olacağı için 3 tane ile ilerleyeceğim ama bunu 4 ile size göstereyim. Normalde 4 ile daha dolgun görünüyor. Ama 3 ile de kötü değil. 3 ile de dolgun görünüyor yine. 4. Daha sonra tığımın üzerine ipimi aldım. Bir tane boşluk bırakıp ikinci zincirimin ortasından geçiyorum. Ve burada da yine ip biriktireceğim. 1, aynı yerden yine geçiyorum. 2, 3 ve 4. Bu şekilde çiçeğimin ikinci yaprağını oluşturmuş oluyorum. Tekrar tığımı başına ipimi alıyorum. Bu sefer 1, 2, 2 zinciri atlayıp üçüncüden geçiyorum ve burada yine 3 tane biriktirmem gerekiyor. İpimizi düzgün bir şekilde alalım. Tam geçirememişiz. 1, 2, 3 ve 4. Bu şekilde 3 tane yaprağımızı oluşturmuş oluyoruz çiçeğimizin. Sonra bunların hepsinin içinden geçiyoruz ve kapatıyoruz. Kapattıktan sonra yine şu bağladığımız kısmın ortasından geçerek bunu sağlamlaştırıyoruz. İkisinden de geçip sağlamlaştırdım. Bu şekilde çiçeğimizin 3 yaprağı oluşmuş oldu. Yine dördüncüyü de hemen buraya yapıyoruz. Buradan uzatıyorum. 4 tane ip biriktiriyorum ve göbekten geçecek şekilde 1, 2 oldu. 3 ve 4. Dördüncü dalımı da oluşturdum. Bu kısmı kapatıyorum. Bir zincirle sağlamlaştırıp yine bir boşluk bırakıp hemen ikincisinden geçip buraya trabzanımı kuracağım. Çok uzatmadan ipimi birinciden bir tane, ikinciden iki tane ve üçüncüden iki tane olacak şekilde trabzanımı kurdum. Yine bir tane doluyorum. Sıradaki zincirimin içinden geçip buraya 18 tane zincir çekmem gerekiyor. Bu şekilde tekrar buraya 18 tane trabzan çekiyoruz. İlk bakışta düzgün görünmeyebilir ama üzerine motif çıktıkça daha düzgün bir görüntüye sahip oluyor. Bu şekilde buraya 18 tane trabzan yapacağız şimdi. Bu şekilde çiçek 18 trabzan, çiçek 18 trabzan şeklinde tamamlıyoruz. Sırayı tamamladıktan sonra üzerine ikinci sırayı geçiyoruz. İkinci sıra yine aynı renkle olacak. 3 tane zincir çekiyoruz. Üzerine trabzanımızı kuruyoruz. Birinci boşluğu geçip ikincisinden başlıyoruz. Çiçeğe kadar olan kısmı her trabzanın tepesine batacak şekilde tamamlıyoruz.
Trabzanı bitirdikten sonra çiçeğimizin üst iki yaprağını yapmamız gerekiyor. Bunun için burayı bir zincirle kapatıp daha sonra tığımızın üzerine ipimizi alıp çiçeğin orta kısmından geçiyoruz ve burada ip biriktirmeye başlıyoruz. 1, yine ortadan geçiyorum. 2, ortadan geçtim. 3, ortadan geçtim. 4, 3 veya 4 tane. Daha sonra bu kısmı kapatıyorum yine. Üzerine 1, 2, 2 tane zincir çekiyorum. Daha sonra tığımın üzerine ip alıp yine aynı şekilde ortasından ip biriktiriyorum. 1, kapattıktan sonra bir zincir çekiyoruz. Tığımızın üzerine ip alıp sıradaki ilk trabzanın tepesine batarak üzerine trabzanımızı kuruyoruz. Daha sonra buradaki 18 trabzanı yine aynı şekilde dolduruyoruz. Sayılara dikkat edelim, 18 olması gerekiyor. Tüm sırayı tamamladığımızda bu şekilde görünüyor. Üzerine yeni renk ekleyerek devam ediyoruz. Yeni renk nasıl bağlanır soranlar olursa başka bir videoda göstermeye çalışırım. Deneyenlere şimdiden kolay gelsin.